Denklem problemlerini birlikte yapmaya çalışalım. Hangi sayının 5'te 2'sinin 4'te 1'i 10 ile çarpıldığında 120 sayısı elde edilir? Hangi sayının? Bak 5'te 2'sinin yani 2 bölü 5'inin hemen 1 bölü 4'ünü hesaplayalım. 2 kere 1 2, 5 kere 4 20. Bu sayının diyor 5'te 2'sinin 4'te 1'i 2 bölü 20'si. Sayının 2x bölü 20'si kadar olur. Bunu diyor 10 ile çarptığında 2x bölü 20'yi de 10 ile çarptığın zaman sonuç ne olur? 20x bölü 20 olur. 120'dir. 20'ler birbirini götürsün. X eşittir 120. 120'nin 5'te 2'sinin 4'te 1'ini 10 ile çarptığında 120 eder. 3 sayıdan birincisi ile ikincisinin toplamı 67, birincisi ile üçüncüsünün toplamı 79, ikincisi ile üçüncüsünün toplamı 26 ise bu sayılardan en büyüğü kaçtır? Hemen bakalım. Bakın birincisi ile ikincisi. Burada bir 1, 2 diye kullanmak yerine birinciye A diyelim, ikinciye B diyelim, üçüncüye de C diyelim. Birincisi ile ikincisi yani A artı B. A artı B'nin toplamı 67'ymiş. Birincisi ile üçüncüsü yani A artı C. A artı C'nin de toplamı 79'muş. İkincisi ile üçüncüsü yani B artı C. Bunların da toplamı 26'ymış. Benden bu sayılar arasındaki en büyüğü istiyor. Yapman gereken her iki tarafı, eşitliğin her iki tarafını toplamak. Ne var burada? 2A var, 2B var, 2 tane C var. 2 tane C, 2 tane A, 2 tane de B var. Eşittir. Buradaki sayıları toplayacağım. 16, 6 da burada 22'nin ikisi, elde var 2. 13, 15, 2 de burada 17. İkişer tane A artı B artı C 172 ise her iki tarafı da 2'ye bölerek A artı B artı C'yi bulabilirim. O da böldüğüm zaman 86 yapar. Bakın benden bu sayıların en büyüğünü istiyor. Bu sayıların en büyüğü A'dır. Neden anladım? Çünkü B ile C'nin toplamı 26. İkisi 26 ise bak bu ikisinin toplamı 26 ise A'ya ne kalır? A'ya burada 60 kalır. Demek ki A eşittir 60 olarak bulabilirim. Tabi B'yi de bulursun, C'yi de bulursun. Yani şuradaki denklemi bu A artı B artı C eşittir 86 denklemini bulduktan sonra AB'nin toplamı 67 diyor bak. Şu ikisinin toplamı 67. 86'dan 67 çıkartarak C'yi bulabilirsin. A ile C'nin toplamına 79 diyor. 86'dan 79'u bu ikisinin toplamını çıkartarak B'yi bulabilirsin. En büyük burada A'dır. O da 60 olur.
Bir sayının, bu sayımız x olsun. 7'de 2'si 2x bölü 7 olur. 4 katı çarpı 4 olur. 4 fazlası artı 4 olur. Ve bu eşitmiş 60'a. Bu sayı kaçtır diyor. Şu iki ifadeyi çarptığım zaman 8x bölü 7 oluyor. Bunu da nedir? 4 ile toplayacağım. 7 kere 4 28, yanında da 8x var. 8x artı 28 bölü 7'sini de yazdım. Bu eşitmiş 60'a. İçler dışlar çarpımı yaparsam şu şekilde. 8x artı 28 eşitleyeceğim bunu 60 ile 7'nin çarpımına. Yani 420'ye. Artı 28'i karşı tarafa eksi 28 olarak atıyorum. Çıkarttım 2, 9, 3, 8 tane x 392. Her iki tarafı 8'e bölerek x'i bulabilirim. 392 8, 4 kere 8 32. Çıkarttım 72. 72'de 8 9 kere var. 9 kere 8 72. Demek ki buradaki sayımız 49'muş. Ters işlem yaparak da bulabilirsin bunu. 64 fazlası diyorsa çıkartacaksın 56. 4 katı diyorsa böleceksin 4'e 14. 14'ü 2'ye böldüm 7. 7 ile 7'yi çarptım 49'u bu şekilde de ters işlem yaparak da bulabilirsin. Onur sepetteki fındıklarının 5'te 4'ünün 4'te 1'inin 3'te 1'i olan 24 fındığı Sevgi'ye veriyor. Onur'un kaç fındığı vardır? X sayısının 5'te 4'ünün 1 bölü 4'ünün 1 bölü 3'ünü istiyor bizden. Bunu çarparak bulabilirim. 4 ile x'i çarpıyorum. 4x olur. Veya şöyle de yapabilirim. 4'leri sadeleştirdim. Burası zaten 1. X'i direkt paya yazdım. X 5 ile 3'ü çarptım. 15'i buldum. X bölü 15'i kaça eşitmiş? 24'e eşitmiş. İçler dışlar çarpımından x'in buradaki değeri 24 ile 15'in çarpımına eşit olur. Bu da x eşittir 360'tır. 2 katı 4'te 1'inden 7 fazla olan sayı kaçtır diyor. Biz bu sayıya x diyelim. X'in 2 katı 2x olur. X'in 4'te 1'i x bölü 4 olur. Bu ifade bu ifadeden 7 fazlaysa şöyle yapacağım. Çıkartırsam buradan bunu ne eşitlerim? 7'ye eşitlerim. Bak 4 ile 2x'e çarpıyorum. 8x, x'i çıkartırsam 7x olur. 7x bölü 4 eşitmiş 7'ye. Bu durumda 1 olarak düşünürsem içler dışlardan 7 kere 4 28, 7x ile 1'i çarparsam 7x olur. Her iki tarafı 7'ye böler. X'i burada 4 olarak bulabilirim. Kontrol istiyorsam sayımız 4'tür. Sayımın 2 katı 8 olur. 4'ün 4'te 1'i de 1 olur. Gerçekten de 8 birden soruda verildiği gibi 7 fazladır.
Ali'nin yaşının 7 fazlasının 2 katı babasının yaşına eşittir. Babasının yaşının 2 katının 2 fazlası Ali'nin yaşının 6 katına eşittir. Ali'nin yaşı kaçtır? Şimdi ben Ali'nin yaşını x dersem x'i bulmak istiyorum. 7 fazlasının diyor. Babasının yaşını bulacağım şimdi. 7 fazlasının diyorsa x artı 7 olur değil mi? Bunun 2 katı diyor. 2 ile çarparsam ne olur? 2x artı 14 olur. 2'yi burada her ikisiyle de çarpmam gerekiyor. 2x artı 4. Burada babasının yaşını 7 fazlasının 2 katını buldum. 2x artı 14'müş. Diğer denklemde babasının yaşının 2 katının 2 fazlası. Ben babasının yaşını az önceki denklemde 2x artı 14 olarak buldum. 2x artı 14'ümü yazıyorum. Bunun diyor 2 katı, diğer soruda 2 katının diyor. 2 ile çarparsam bunu 2 kere 2x 4x olur. 2 ile de 14'ü çarparsam 28'dir. 2 katını aldım buradaki ifadenin. Bir de 2 fazlası diyor. 2 fazlası 28'in üstüne 2 daha eklersem o da 4x artı 30 olur. Ali'nin yaşının 6 katına eşittir. Ali'nin yaşına ben x demiştim zaten, 6 katı 6x olur. Bu ikisi de birbirine eşitmiş. Eşitse 4x'i karşı tarafa eksi 4x olarak aldım. 2x oldu burası. 2x burada 30'a eşitse x'in buradaki değeri 15 olur. Yani Ali 15 yaşındadır. Bulduğun bu 15 sayısını istiyorsan buradaki ifadelerin yerine yaz, birbirini tutması gerekiyor. 2 katının 5 fazlası 3 tam %72 olan sayı kaçtır? Bu sayı x'tir. 2 katı 2x olur. Artı 5 fazlası artı 5 olur ve 3 tam %72'ye eşitmiş. Bu durumda artı 5'i karşı tarafa eksi 5 diye atarım. Eksi 5 şöyle yapacağım. Büyük sayıdan küçüğü çıkartıyorum. Birisi pozitif, birisi negatif. Buraya 0'ı koydum. 28, 1 tam %28. Tabi nedir? Eksi 5, 3 tam %72'den daha büyük olduğu için eksinin ifadesini bulacağım. Eksi 1 tam %28. 2 tane x 1 tam %28 ise her iki tarafı 2'ye bölerek x'i bulabilirim. 128'in yarısı ne olur? 64'tür değil mi? Yalnız eksi 0,64 yazılması gerekiyor. Eksi 0 tam %64'tür x'imiz. 10 ve 25 liradan oluşan 23 tane paranın toplamı 500 liradır. Kaç tane 10 liralık vardır diyor. 10 liralık ve 25 liralıktan oluşan toplamda kaç tane paramız var? 23 tane paramız var. Şimdi biz 25 liralık olan 25 TL'den oluşan Paralara A diyelim. A kadar diyelim. Şimdi ikisinin toplamı, bu ikisinin toplamı neydi? 23'tü. A kadar varsa bunda 23 eksi A kadar. Ben ikisinin de sayısını A cinsinden buldum. Birisine A dedim, 25 liralıkların A kadar parası var. 10 liralıklarında 23 eksi A kadar parası var. Ve bu paraların toplam değeri 500'müş. Şimdi şöyle desem sana. Mesela 6 tane 25 liralık olsa değerini bulmak için ne yaparsın? 25 ile 6'yı çarparsın. O zaman ben de bu ikisini çarpmam gerekiyor. Yani 25 ile A'yı çarpacağım. Buradan 25 liralıkların değerini bulacağım. 10'la da 23 eksi A'yı çarpacağım. Bak 23 ile 10'u çarparsam 230 eder. 230'umu yazdım. 10 ile eksi A'yı çarparsan eksi 10A eder. İşte bunların değeri 500 liraya denkmiş. 500 liramı da karşı tarafa yazdım. Bir sadeleştirmeye bassam 25A 10A'yı çıkartıyorum. 15A kalır. Artı 230 eşitmiş 500'e. 230'u karşı tarafa attığım zaman 270 olur. Yani 15 tane A 270 ise A'yı bulmak için her iki tarafı da 15'e bölebilirim. 270 bölü 15 bir kere var. Çıkarttım. 120'de 8 kere var. 8 kere 15 120 eder. A dediğim para ne kadar? 18. Yani bunun içerisinde 18 tane 25 liralık var. Ama benden 10 liralıklar istiyor. Burada da 23 eksi A vermiştim. 23'ten 18 çıkartırsam demek ki 10 liralık da burada 5 taneymiş. Hasan bir işin 5'te 3'ünü 6 saatte, Nihat aynı işin 3'te 2'sini 4 saatte yapabiliyor. Hasan ve Nihat birlikte bu işi kaç saatte bitirirler diyor. Bakın 3 bölü 5'ini 6 saatte yapıyorsa 6'yı 3'e böldüm 2. 5 ile çarparım. Hasan bu işi 10 saatte yapıyor. 10 saatte. Nihat'a bakıyorum. 2 bölü 3'ünü 4 saatte yapıyorsa 4'ü 2'ye böldüm 2, 3 ile çarptım. Nihat da bu işi 6 saatte yapıyor. Şimdi 1 saatte ne kadarını yapıyorlar onlara bakalım. İşimiz x olsun bizim. Hasan bu x'lik işi 10 saatte yapıyorsa 1 saatte x bölü 10'unu yapar. 6 saatte yapabiliyorsa Nihat 1 saatte x bölü 6'sını yapar. Bu ikisinin toplamını işte 1 saate, 1 saatlerini aldım ya, 1 saate eşitliyorum. Bakın burada paydaların eşit olması gerekiyor. 3 ile çarptım, 5 ile genişlettim. 3 ile x'i çarptım 3x, 5 ile x'i çarptım 5x. 10 çarpı 3 30 oldu. 6 çarpı 5 30 oldu. Yukarıdakiler 8x, aşağıdakiler 30. Bu 1'e eşitmiş. 1'e eşitse yukarıdaki ifadenin aşağıdaki ifadeye eşit olması gerekiyor. Yani 8x eşittir 30 olması gerekiyor. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı da 8'e böl. X burada 30 bölü 8 olarak çıkar. Demek ki bu işi birlikte yapsalar 30 bölü 8 saatte yaparlar.
Bir otobüste yolcular koltuklara ikişer ikişer otururlarsa 8 yolcu ayakta kalıyor. Üçer üçer otururlarsa bir koltuk boş kalıyor. Otobüste kaç yolcu vardır? Şimdi otobüsteki yolculara x deme burada. Buradaki koltuk sayısını bul. Koltuk sayısını bulduğun zaman yolcuyu zaten burada verilenlere göre bulursun. Şimdi ben koltuk sayısına x diyorum. X'e göre işlem yapacağım. Şimdi mesela 20 tane koltuk var burada. İkişer ikişer otururlarsa nedir? 20 çarpı 2 olur değil mi? 8 yolcu da ayaktaysa 20 çarpı 2 48 de burada 48. Aynısını ben 20 değil de neden x'te yapayım? Nasıl 20 ile 2'yi çarptım? Burada da x ile 2'yi çarparım. O da 2x olur. 8 yolcu da ayaktaysa 2x artı 8 olur. İlk denklemimi kurdum. Şimdi diğerine bakıyorum. Üçer üçer otururlarsa bu iki ifadeyi birbirine eşit yapacağım. Çünkü ikisinde de bana yolcu sayısını verir. Yolcu sayısı da değişmeyeceğine göre bu iki denklemi birbirine eşit tutmam gerekiyor. Ben burada koltuk sayısına x demiştim. Üçer üçer otururlarsa bir koltuk başta kalıyor. Şimdi bir koltuğa oturmuyor. X kadar koltuk var. Bir koltuğa oturmuyorsa x eksi 1 olur. Ve bunu 3 ile çarpmam gerekiyor. Daha demin nasıl x ile 2'yi çarptım? Bu ifadeyi bir koltuğa oturmuyorlar. X eksi 1. Buna 3. Üçer üçer otururlarsa o zaman 3 ile çarpmam gerekiyor bunu. Yolcu değişmeyeceğine göre bu iki ifadenin birbirine eşit olması gerekiyor. 3 ile x'i çarparsam 3x olur. 3 ile eksi 1'i çarparsam eksi 3 olur. Bu iki ifade birbirine eşitledi. Sonra 2x'i bu tarafa aldım. Eksi 2x oldu. 3x'ten 2x'i çıkartırsam x kalır. Eşittir. Eksi 3'ü de karşı tarafı artı 3 olarak atarım. 8 de burada artı 11 oldu. X eşittir artı 11. Yani sen koltuk sayısını buldun 11. Otobüste kaç yolcu var? İki durumdan da yolcuları bulabilirsin. 11 tane koltuk mu buldun? İkişer ikişer otururlarsa 11 çarpı 2'den 22 mi? 8 de ayaktaysa 22 artı 8 demek ki burada 30 tane yolcu vardır. İkinci durumdan da bulursun. 11 tane mi koltuk var? Üçer üçer otururlarsa bir koltuk boşta kalıyor diye. Yani 11'in bir tanesine oturmamışlar, 10 tane koltuk var. Ve bunlara üçer üçer oturuyorlar. 10 çarpı 3'ten 30'u bu şekilde de bulabilirsin. O otobüste 30 tane yolcu vardır.